Ve işte bu da yazar kasa. Bazen biraz inatçı olabiliyor. Olur da açılmazsa böyle hafifçe yanına vur. Muhtemelen işe yarar. Müdürüm bunu yenileteceğimizi söylemişti ama yani üstünden üç ay falan geçti. Neyse öyle işte. Şimdilik bunları bilsen yeter. Gerekenleri aldın mı? Tamam, en yakın zamanda sana bir üniforma ayarlarım ama şimdilik bunu tak.
<laughs> Canım benim, böyle ilkel ve basit bir teknoloji cüceler için çok daha uygun olur. Bu ticaret merkezini işletmenin başka bir yolu olmalı.
Ee, sanmıyorum. Dediğim gibi yazar kasayı kullansan yeter.
<laughs> Tamam tamam öyle olsun. Bu kölelik hizmetini ciddiye alıp görevimi minimum büyü gücü kullanarak tamamlayacağım.
<laughs> Tabii.
<laughs> Biri geldi. İyi günler saygıdeğer müşteri. Nasıl yardım?
Dur, böyle değil.
Ama başka türlü onları nasıl karşılarım?
Ha pardon, bunu almak istiyordum da.
Aa, e, bu büyü alfabesine yabancıyım. Harika bir seçim. Şimdi sikkelerinizi alacağım ve... E, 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 amanın, e, eyvahlar olsun. E, aman, anam anam, eyvah. Ben...
Aga, daha az önce anlattım lan.
İyi misin birader?
İskelet.
Abi ne oluyor lan?
Sen ne yaptın?
Panikledim.
Hey aşkım, Pepsi de alabilir misin diyecektim.
İskelet.
Aa, hassiktir be.
Sana da oldu değil mi?
İnsanları iskelete çevirme. Herif hiçbir şey yapmıyordu bile.
Bana baktı.
Hayır bakmadı. Hepsini eski haline dönüştür.
Aslında bayağı hoşuma gitti sanırım.
Aynen. Ben de ne kadar ferah olduğunu söyleyecektim. Bütün anksiyetem yok olmuş gibi. Eskiden ölümden korkardım. Şimdi ölüyüm. Korkacak bir şey kalmadı.
Ben de her zaman geceleri mezarlıkta dolanıp insanları korkutmayı hayal ederdim. Ve şimdi gerçek oldu.
Aynen, dert etme kanki. İskelet olmak bayağı şekilmiş meğer. Görüşürüz.
Dur, o herif ödeme yaptı mı?